Tertemiz bir barut. <laughs> Herkese günaydın. Hayırlı günler. Zeytin siyah olduğu için pek belli olmuyor da. Barut, çok pis çocuk oldun sen. Dün güzel bir yağmur yağmış. Ortalığı sel götürdü. Barut da hiç sevmez böyle çamurlarla uğraşmayı, oynamayı zaten. Değil mi Barut? Allah'tan az önce havuzuna girdi de yıkandı. Şaşkın adam. Geldiğimizde bildiğin çamura bulanmıştı. Yuvarlanmış çamurlarda. Ya verme daha ekmek.
Yok ya, öyle güzel ki. Sırada kaç.
Barut. Oğlum. Uzun zamandır bayağı bir sıcak vardı. Tavuklar darlanıyordu. Yağmur yağdı. Rahatladılar. Ağızlar hep açıktı. Şimdi kapatmışlar. <laughs> Tavuklara yaradı bu yağmur, serin hava şu anda. Tamam hatun, daha fazla ekmek verme bunlara, yeter.
Çok güzel oluyor.
Güzel oluyor ama sağlıklı değil. Ekmek de yumurta kanallarını yağlanmasına sebep oluyor.
Zeytin sinirlenmeye
Zeytin hayır oğlum. İşte atma ekmek. Zeytin psikopat oluyor. Yapma oğlum. Zeytin hayır.
Zeytin yok bir şey.
Tamam.
Gel oğlum, gel sana vereyim. Tamam.
Çok değişik melodiler çıkıyor arada.
Yok, istiyorlar bak.
Tavukların. Yapma. Pis çocuk Barut. Pis. Pislik. Git bir daha gir havuza da temizlen hadi.
Biraz temiz.
Pis çocuk.
Bu ne haldeydi orada?
Tavuklar nasıl rahatladı. Hepsi dışarı çıktı. Normalde bu saatte dışarı çıkmıyorlar. Sıcak olduğu için. Çıkıyorsa da %20'si çıkıyordu. Şu an %80, %90 dışarıda.
Ne oldu? Daha veremem.
Az müsaade edin bana. Burada mamaya kemik suyu dökmüştüm. Geç aç.
Tavuklar giriyor.
Yememiş köpekler bu kemik suyuyla birlikte mamayı. Bunu tavuklara dökeceğim şimdi. Ziyan etmek yok. <laughs> Barut Bey yememişsin. Bu senin önündeydi. Oğlum pisletme beni. Pis. Pis çocuk. Yapma. Çekil. Al bunu al. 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 Tamam uzaklaş. Hayır. Zeytin hayır oğlum. İçinde et parçaları vardı. Tamam. Al Barut. Sen de bunu. Ya zeytin şimdi mi kıymetli oldu oraya dökünce ya? Çok pisliksiniz var ya. Zeytin hayır oğlum. E yemediniz orada durdu bir gün boyunca. Hayır. Bu çocuk manyak. Barut durur musun oğlum bak. Sopa yersin. Pis pis oynama benimle. Pislik. Sana bir şey demediler Zeytin. Bir sakin ol ya. Geç.
Zeytin ayarsız adam ya. Zeytin yapma oğlum. Salak oğlum benim. Koca kafalı. Ya sürünme barut. Pis barut. Pislik barut, sürünme. Pis. Sürünme bana pis. Zeytin hayır oğlum. Sakin. Hayır. Yine ekmek attın değil mi bunlara sen? Bak hele bak. Kaçamak ekmek atıyorsun değil mi? Nasıl güzel koşuyorlar mı? Ya sen ne yapıyorsun? Elimi mi yiyeceksin? Tavuklar ekmek atınca ne kadar da mutlu oluyorlar. Dur Barut, durur musun oğlum? Şu tarafa koştur şimdi. Spor. Koşun koşun koşun. Ya sürünmesene. Sürünmesene, pis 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 çocuksun sen. Pissin sen. Pis. Ya. Tamam, bence yeter bu kadar ekmek. Dağıtma. Bakalım zeytin yemiş mi? Barut yememişti. Onu tavuklara döktüm. Şimdi döktüğüm yerde yiyor. Kıymetli oldu. <laughs> Zeytin bakalım yemiş mi? Güzel mamanın üstüne et suyu döktüm. Yerler diye ama yememiş Barut Bey. Bakalım Zeytin Bey ne yapmış. Hiç zeytinin yiyip yemediğini pek anlayamayız. Buraya tavuklar ulaşabiliyor çünkü. Bitmiş ama tavuklar da yemiş olabilir. Zeytin oğlum. Açmayacağım dışarı, boş yere. Kendi kendinize tribe girmeyin.
Çamurlu bir çiftlik günüydü. <laughs> Ama bütün hayvanlar mutlu. Ve ben çamurlu. Gelir gelmez zaten zeytin üstüme sıçradı. Berbat etti beni. Çamurlu havayı fırsat bilen barut da çamurda yuvarlanmış durmuş. Bayılıyor öyle çamura, suya. Pislik herif. Dün kızlar buradaydı. Kum havuzlarında bırakmışlar bütün oyuncakları. Hatun yakalandın. Bu tavuklar ekmek atmadı. Allah Allah. Faydalı değil yumurtlama için. Pis barut, pis barut. Pis barut. Kirli çocuk. Kirli. Az önce küçük çaplı bir ilk kavga yaşandı diyebiliriz. Tam yetiştiremedim çekmeyi.
Sıcak soğuk fark etmiyor barut için. Yeter ki havuz olsun.